Ömer Faruk Hocam, numeroloji bizim ne işimize yarar? Nasıl yararlanırız?
Yani aslında insanın kendini okumasıdır nümeroloji. Çünkü hem yaratıcının bizden istediği şey kendimizin farkına varmamız, hem de çevremizdeki ilişkide olduğumuz kişileri okumamızı kolaylaştıran bir ilimdir nümeroloji. Bunun içerisine işte yaşam yolunuz, hayat döngüleriniz, geçmişten atalarınızdan gelen karmik borçlarınız, yani zorlandığınız durumlar, çakralarınız, çakraların çalışması, çalışmaması durumu veya voltajları, yani çok çalışması veya az çalışması durumlarının tespiti. Bunun dışında iş alanında, ikili ilişkilerde, özel hayatınızda veya sosyal ilişkilerinizdeki uyum, uyumsuzluk durumları. Bunun dışında işte iş hayatında marka isimleri veya doğacak çocuğunuzun isimlerinin tespit edilmesi. Bunun dışında iş hayatınızda veya sosyal hayatınızda günlerin enerjilerinin sizin üzerinize olan etkilerinin tespit edilmesi. Bunun dışında özel günlerinizin tespit edilmesi gibi hayatınızı kolaylaştıracak birçok unsuru numeroloji ile tespit etmek mümkün. Bundan nasıl yararlanabilirsiniz? Bundan seans alabilirsiniz veya eğitim alıp bunun üzerine odaklanabilirsiniz veya uzmanlaşabilirsiniz. Bu şekilde yararlanabilirsiniz.